Yeni dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Bir önceki dersimizde e, basit zamanları e, giriş yaptık. E, Sadece şimdiki zamanın formülünü vermiştik ve diğer zamanların isimlerini yazmıştık. Kısaca bir giriş yaptık. yedi adet zaman vardı biliyorsunuz. Şimdiki zamanlar dediğimiz, İngilizce'de şimdiki zamanlar dediğimiz bölümde iki tane, e, geçmiş zaman dediğimiz bölümde iki tane ve gelecek zaman dediğimiz bölümde üç tane zaman var. Toplam yedi tane zaman vardı. Sadece şimdiki zamanın esas şimdiki içindeki iki e, zamandan biri olan esas şimdiki zamanın formülünü yazmıştık. Şu an ne yapıyoruz arkadaşlar? Sindire sindire devam ediyoruz. Ee, şimdiki zamanlardaki esas şimdiki zaman, yani bizim bildiğimiz iyor e, eki gelen, şu anki yapılan e, hareketleri bildiren zamanı detaylandırıyoruz şimdi. Kurallarını yazıyoruz. Yani bunları sindire sindire yapacağız. Gözünüz korkmasın bunlardan. Ee, öğrencilerin büyük bir bölümünün yaptığı en büyük hata zamanlar. Zamanlar konusu çok fazla kafalarını ağrıtıyor. Ama inanın bu derslerin sonunda göreceksiniz. Biraz sabırlı olursanız göreceksiniz ki çok basit. Hepsi kafanıza girecek ve e, bir daha unutmayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, tenses bizim zamanlar ana başlığımız. E, the present tenses, e, şimdiki zamanlar. İngilizce'de biliyorsunuz iki tane var. E, birincisi esas şimdiki zaman. The present continuous tense. Biz şimdi esas şimdiki zaman iyor e, bölüm e, yani iyor anlamı veren şimdiki yapılan işlerde kullandığımız zamanı inceleyeceğiz. E, definition e, tanım demek arkadaşlar. Şimdi tanımını yapalım. Sözün söylendiği anda devam eden hareketleri anlatmak için kullanılan zamana denir. Yani siz o zamanı öyle bir kullanacaksınız ki söylediğinizde o iş yapılıyor olacak. Bunu anladık. Şimdi geçelim arkadaş, arkadaşlar rules, e, kurallar bölümüne. Bir arkadaşlar, şahıs zamirleri kullanılır. Mutlaka işte kullanılıyor. Nedir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ahmet, Mehmet, Ayşe vesaire. Her şahsa uygun am, is, are yardımcı fiiller kullanılır. Formülü hatırlayalım bir önceki dersten. Ee, mesela I kullanılıyorsa am kullanılıyor. Zaten am sadece I'da kullanılıyor. He, she, it'te is kullanılıyor. Ee, diğer e, we, you ve are'da da e, pardon we, you ve they'de de are kullanılıyor. Bu yardımcı fiiller kullanılıyor. Daha sonra cümle içinde kullanılan fiilin kök haline, yani fiilin yalın haline sonuna ing getiriyoruz. Cümleyi olumsuz yapmak için yardımcı fiile not ekliyoruz. Yardımcı fiilimiz neydi? Am, is ve are'dı. Bunlara not ekliyoruz ve cümleyi olumsuz yapıyoruz. Soru yapmak için yardımcı fiili başa alıyoruz. Yani daha önceki e, durum cümlelerinde, zamansız cümlelerde gördüğümüz şeyin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, şimdiki zamanda bir e, cümleyi oluşturmuş oluyoruz. Olumlusunu, olumsuzunu veya sorusunu oluşturmuş oluyoruz. Bir sonraki sayfamıza bakalım.
Evet, the present continuous tense'e devam ediyoruz. Formülü tekrar veriyoruz arkadaşlar. O ilk başta yazdık, bir daha veriyoruz. Biraz önce açıklamasını yaptık. Burada da görselini görüyorsunuz. Bakın, şahıs zamiri. Burada I, you, he, she, it, we, you, they olabilir. İsimler olabilir. Bu şahıs zamiri dediklerimiz şahıslar olabilir. Canlı, cansız varlıklar olabilir. Fark etmez. Ona uygun I'ya uygun am, you'a uygun are. Her zaman you, are oluyor. He, she, it'te is kullanıyoruz. We, you, they'de tekrar are kullanıyoruz. Artı fiil geliyor. Daha sonra fiile ing ekliyoruz, birleştiriyoruz ve diğer sözcükleri kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar, I, ben, am yardımcı fiil. Listen dinlemek, to listen dinlemek normalde. E, listen'e de ing getiriyoruz. Burada formülde gördüğümüz gibi. The lesson. I am listening the lesson diyoruz. Bu olumlu. Ben dersi dinliyorum. I am not, am'e not getiriyoruz. Olumsuz yapıyoruz. I am not listening the lesson. Ben dersi dinlemiyorum oldu. Sonra bunu başa alıyoruz. Tabii ki e, başa alırken e, yardımcı fiili am I listening the lesson demiyoruz. Yani bir insan kendi kendine ben dersi dinliyor muyum diye sormaz. Bu çok saçma olur. O yüzden de e, you, yani bu sorulara, yani sorduğu soruya da cevap verecek üstteki cümle olsun diye you ile yapıyoruz bunu. You'nun da yardımcı fiili are. Are'ı da başa aldığımız zaman are you listening the lesson? Sen dersi dinliyor musun? Diye de soru çıktı. Yes, I am. Kısa cevap. Yes, I am listening the lesson. Uzun cevap. Olumlu cevap. No, I am not listening the lesson. Uzun cevap. No, I am not. Kısa olumsuz cevap arkadaşlar. Bu şekilde, bu şekilde de cevap veriyoruz. Tamam, yani burada bizim anlamamız gereken, kafamızı karıştırmasın. Yani öğrenmemiz gereken şey şahıs zamirlerine uygun yardım fiilleri kullanmak. Ee, bu cümleyi olumsuz yapmak istiyorsak not getirmek. Yalnız soru cümlesine çevirirken orada dikkat edelim. Mantık hatası yapmayalım diye söylüyorum sadece. Yani am I listening the lesson? Ben dersi dinliyor muyum diye bir insan kendi kendine sormayacağı için, mantıksız olacağı için sen dersi dinliyor musun diye sormak için are you diye sorduk. Tamam mı? Orada şey olmasın, karışıklık olmasın. E, onun dışında cevaplarda olumlu ve olumsuz kısa cevaplar o şekilde yardımcı fiille birlikte yes ve no kullanılarak veriliyor. Bir sonraki e, şeye geçiyorum. E, şimdi burada örnek tabi e, örneklere devam ediyoruz. Tamam. Şimdiki zaman örneklerine devam ediyoruz. The present continuous tense arkadaşlar. Örneklere devam. We are writing the letter. Biz mektup yazıyoruz. Write, to write yazmak, writing. Burada write, write diye e, yazılıyor. E harfi burada düşüyor. Ing ekleniyor. E, o şekilde olumlu cümle oluyor. We are not writing the letter. Biz mektup yazmıyoruz. Aynı şekilde ben biz mektup yazıyor muyuz diye kendi kendimize soramayacağımız için siz mektup yazıyor musunuz diye sormamız lazım ki üstteki cevapları alalım. Are you writing the letter? Yes, we are. No, we are not.
Sağa bakalım. He is walking in the park. O parkta yürüyor. He is not walking in the park. O parkta yürümüyor. Nasıl oldu? Sadece not geldi. Is he walking in the park? O parkta yürüyor mu? Yes, he is. No, he is not. Burada bakın hiçbir değişiklik yok. Ee, diğerine geçiyoruz. They are eating the pudding. Onlar puding yiyorlar. They are not eating the pudding. Onlar puding yemiyorlar. Are they eating the pudding? Onlar puding yiyorlar mı? Yes, they are. No, they are not. Evet yiyorlar, hayır yemiyorlar şeklinde e, cevap oluyor. Sonuncuya bakalım. She is reading the book. O kitap okuyor. She is not reading the book. O kitap okumuyor. Is she reading the book? O kitap okuyor mu? Yes, she is. No, she is not şeklinde örneklerle devam etmiş olduk arkadaşlar. Bunlara da derse hani diyorum yani bu yeni sayfalar gördüğünüzde hemen bir ara verin. Defterinize geçin bu renklerde. Ondan sonra e, dersi dinlemeye devam edin. Çok daha faydalı olacak. Sonradan yazmak da zor olacak ve e, faydası da az olacak, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar e, burada e, tabii the present continuous tense'i gördük. E, şimdi ben bu dersi tekrar e, yani şu sayfayı, şu anda gördüğünüz sayfayı sıfırdan başlayacağım. Bir sonraki derste anlatacağım. E, bu kadar fazla, çok fazla şey olmasın. Bilgi kirliliği de olmasın. Kafanız da karışmasın diye. E, önce burayı bir sindirelim. Ondan sonra diğer derse geçelim. Tekrar diğer derste görüşmek üzere.